Değerli abim, yeniliğe oyunuzu verin. Bak, Yenilik Partimize oyunuzu verin. Bu seçimle ilgili vatandaşlara şunu söylemek istiyorum. Bakın, 50 yıldır olan partiler var. 20 yıldır olan partiler var. İktidarda var, muhalefette var ve hatta ben sayayım. Sayın Erdoğan 30 yıldır, 40 yıldır siyasette var. Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu 30 yıldır, 40 yıldır var. Sayın Meral Akşener 30 yıldır, 40 yıldır siyasette var. Karamollaoğlu keza öyle. Diğerlerine de bakın, onlar da öyle. Ya bir tek yeni olan biz varız bakın. Ya bunların olduğu sistemde Türkiye bu noktaya geldi. Bakın, iğneden ipliğe ithal, ilacı ithal, aracı ithal, enerji ithal, gıdası ithal, tekstili bile ithal hale geldi. Ve özgürlük alanımız gitti. Esaret başladı Türkiye'de. Yani insanlar korkudan laf çıkaramıyor. Ağzından laf çıkmıyor. Şimdi böyle bir Türkiye'ye bunlar teslim olması, bak bu millet kandırıyorlar ya, akşam sabah yalan söylüyorlar. Yok bilmem güçlüyüz, uçuyoruz, kaçıyoruz, yalan hepsi. Siz de biliyorsunuz yalan olduğunu. Ben de diyorum ki halkın ilk defa eline bir fırsat geçiyor. 5 yıl aradan sonra Yenilik Partisi'ne versinler, biz onları temsil edelim. Biz onların hakkını, hukukunu söke söke alalım. Başa baş, dişe diş bir mücadele edelim. Ben o mücadeleyi vermek için zaten yollara düştüm. Onu yapalım. Yoksa aynı sistem devam edecek. Aynı aymazlık devam edecek. Bu sessizlik, bakın, halktaki bu sessizlik var ya, bu sessizlik bu milleti yok edecek. Bu millet İstanbul işgal olduğunda bile sessizdi. Bak, Atatürk ta meşaleyi yakana kadar sessizdi. Sessizdi. Bu sessizlik olmaz. Yani sana geliyor adeta her gün kafamıza balyoz indiriyorlar. Her gün neredeyse anamıza avradımıza küfür ediyorlar sosyal medyada. Her gün trolleriyle üzerimize geliyor ve millet sessiz. Böyle olmaz.
Peki başkanım, Balıkesir'i gezdiniz, Balıkesir'de vatandaşlarla sohbetler ettiniz birebir.
Evet.
Balıkesir sizce nasıl bir durumda, ne durumda?
Bence ortada. Ortada şu anda. İnşallah bu ziyaretimiz bizim için de hayırlara vesile olur. Şu anda ortada. Halkın çoğu kararsız. Şu anda algıya teslim olmazsa, yani son 1-2 gün içerisinde çok farklı bir sonuç çıkacak buradan. İnşallah bizim için de önemli olur. Biz de, sizin de tabii çok katkınız olur. Bugün eğer bunu gördüklerinizi şey yaparsanız, bakın hiçbir siyasi parti başkanı benim gibi halkın içinde gezmiyor. Korumasız gezmiyor, dolaşmıyor. Halk istediğini söylüyor, ben istediğimi cevaplıyorum. Çünkü o halk başımın tacı. Ben onu ikna etmek zorundayım. O sizi ikna etmek için gelmiyor onlar. Onlar televizyonlar kanalıyla, anket şirketleri kanalıyla, bir sürü yalancı, palavracı anket şirketleri, bir sürü yalancı, palavracı, paçavra gazeteler vesilesiyle zaten halkın kafasını karıştırarak zaten onlar geliyor. Kendileri gelmiyor. Bak, araçları var, güzel güzel posterleri var ama kendileri yok. Yarın bu millet kendi kıyametinin kapılarını aralıyor bakınız. Kendi cehenneminin kapısını aralıyor. Buna sahip çıkması lazım. Öyle halk popülizmi dönemi bitti. Ben şahsen onu görüyorum. Bu sessizlik, bu kayıtsızlık bu milleti yok edecek. Onun için gün Tepki göstermedir, posta koymaktır. Madem demokrasi varsa hiç kimse ağababa değildir. Ya bir insan yöneticilerden korkar mı ya? Bir vatandaş yöneticiden korkar mı ya? Bir şey dediği zaman aman aman millet ağzını tutuyor. Acaba başımıza ne gelecek? Lanet olsun böyle sisteme ya. Herkes korkuyor ya. Millet korkuyor. İçeri atılırız korkuyor. İşimizden oluruz korkuyor. Bilmem vergi cezalar gelir korkuyor. Bilmem şu korkuyor, bu korkuyor. Olmaz. Buna bir posta koymak lazım. Onun için bu milletin sessizliği, bakın şöyle diyebilirler, sessiz kararını vermiş. Hayır, ben bu milleti tanıyorum. Bak ben Türk milletini çok iyi biliyorum. Bundan vazgeçmesi lazım. Bu barbarlığa, bu zulüme, bu siyasetteki insanı taşeronlaştıran bu medya düzenine, bu ikili affedersiniz kıskanca, kapana milletin girmemesi lazım. Ben partimi ancak böyle anlatabilirim. Yani ben dışarıyı bilen bir insanım, yurt dışını bilen bir insanım, 4 tane kıtada görev yapmış bir insanım. Biz böyle gidersek biz bir arpa boyu yol alamayız. İnsanlar kesinlikle oylarının rengini değiştirecek, tercihlerini değiştirecek ki bir yol alalım. Aynı kafayla gidelim.
Valla ben mezara kadar Tayyip Erdoğan.
Mezara kadar değil mi?
Mezara kadar.
<laughs>
Onun üstüne Türkiye'de tanımam.
Öyle mi? Sizin düşüncenize saygı duyuyorum.
Asla.
Saygı duyuyorum. Ama benim de bir parti başkanı olarak sizin oyunuzu isteme hakkım ve tercihim. Tamam mı?